Helak olmadan önce Nuh kavminde neler olduğunu biliyorsunuzdur ama yine de Allah'ı inkar ederek yaşarsınız. Toplamda 23 kabileden oluşan bir Arap kavmisinizdir. Kavminizin bulunduğu topraklar oldukça verimli topraklardır. Bu sebeple toprağı ekip biçerek ve ticaret yaparak sayısız zenginliklere sahip olursunuz. Saraylarınız, köşkleriniz, büyük binalarınız ve ticarethaneleriniz vardır. Uzun boya sahipsinizdir ve ayrıca uzun ömürlü insanlarsınız. Bu zenginliğiniz sizlerde kibir alametini ortaya çıkarır. Yontma işlemi yaparak putlar inşa etmeye başlarsınız. Kendi yaptığınız putlara taparak, Nuh tufanından sonra putperestliği çıkaran ilk kavim olursunuz. Allah'ın verdiği nimetleri şükürle karşılamak yerine azgınlığı seçersiniz. Güçsüz ve zayıf insanları yüksek binalardan atarak acımasızca cezalandırırsınız. Zenginliklerinizin kibrine kapılarak kavminize gönderilen Hud peygamberi yalanlarsınız. Kavminize gönderilen peygamber sizin soyunuzdan olmasına rağmen inanmazsınız. Hud peygambere de eziyet edip zulüm etmek istersiniz ama bir kasırga çıkar 7 gün 7 gece boyunca siz ve sizlere ait ne varsa yok eder.